Bold'dan selamlar. Bugün konumuz Fransa seçimleri. Fransa'da Macron yeniden başkan seçildi. Karşısında Le Pen gibi %42 gibi oy almayı başaran bir rakip vardı ve kendisi de bunu zaten zafer olarak tanımladı. Konuğumuz eski diplomat Rumi Ünal. Rumi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrfan Bey. Merhabalar.
Merhabalar. Nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak ilk başta başlarken söyleşiye bu sonucu 58'e 42 gibi bir oy var ve Le Pen bunu bir zafer olarak, aşırı sağcı Le Pen bunu bir zafer olarak tanımlıyor. Sizce bu sonuçlar Le Pen için bir zafer mi?
Evet, öncelikle şunu diyebiliriz. Fransa seçimlerinin ikinci turu 24 Nisan'da gerçekleşmiş oldu. Sonuçlar esasında bir sürpriz barındırmıyor. Ta ilk turdan itibaren, ilk turdan önceki anketleri doğruluyor. Bu seçimlerin iki turunda da, birinci ve ikinci turda favori Emmanuel Macron'du, halihazırdaki Cumhurbaşkanı. Ve bir sürpriz olmayarak Emmanuel Macron seçildi. Tabii burada belki sürpriz olan veya bizleri şaşırtan bu aşırı sağ parti, ikinci tura kalan Marine Le Pen'in, aday Marine Le Pen'in dediğiniz gibi %42'ye varan %41 küsür bir oy almış olması. Yani kendisi yaklaşık 13 milyon 300 kişinin oyunu almış oldu. Fransa'da yaklaşık 48 milyon kayıtlı seçmen var. Bunlardan 13 milyon küsürü Marine Le Pen'e verdi. Bu bir anlamda tabii endişe verici bir durum. Çünkü Fransa malum insan haklarının, demokrasinin, yani dünyadaki sayılı ülkelerden biri, ekonomik gücüyle, ondan sonra yumuşak gücüyle bütün çevresinde Avrupa Birliği içerisinde ve dünyada etkili bir ülke. Böyle bir ülkede aşırı sağ sorunu var denebilecek bir veri ortaya çıkıyor. Bu aslında tabii ilk defa olmuyor. İlk 2002 seçimlerinde o zamanki aday Chirac'a karşı şimdiki Marine Le Pen'in babası, Baba Le Pen ikinci tura kalmıştı. Bu tabii o zaman bütün Fransa'da bir şok etkisi meydana getirmişti. Nasıl aşırı sağ bir lider ikinci tura kalabilir diye. Tabii bu aşırı sağ derken sadece yabancı düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı değil, antisemitik söylemleri de olan bir adaydı Baba Jean-Marie Le Pen. O zaman bütün Fransız halkı Baba Le Pen'e karşı birleşti ve Chirac hiç beklemediği, normalde alamayacağı %82 oranında bir oy oranını yakalayarak o zaman Cumhurbaşkanı seçilmişti. Ondan sonra yıllarca böyle bir şey tekrar olmadı. Ta ki 2017 genel başkanlık seçimlerine kadar, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar. O zaman işte bu kızı Marine Le Pen, tabii Marine Le Pen Baba Le Pen'den partiyi artık aldı. Yani bir anlamda ele geçirdi. Babasının bazı söylemlerini de terk etti. Aşırı sağ söylemler devam etmekle birlikte bu Yahudi karşıtı, ondan sonra soykırımla ilgili şüpheler barındıran söylemleri biraz kullanmamaya başladı. O zaman da Yine Macron'la, Emmanuel Macron'la karşı karşıya kalmışlardı 2017 seçimlerinde ve Le Pen o zaman da %34'e yakın bir oy almıştı. Yani ilkinde 18 alan babadan sonra 34'e yükseliyor ve nihayetinde de dünkü seçimlerde de %42'ye varan bir oy oranı yakalamış oldu. Yani görünen o ki bu oranlardan şunu görüyoruz. Yavaş yavaş yükseliyor. 20 yıldır bu seviyeye gelmiş. Yani şu bir gerçek, böyle devam ederse günün birinde artık o ne zaman olur, bir sonraki seçimler mi yoksa ondan sonraki seçimlerde mi olur bilemeyiz ama bu çoğunluğu sağlayacaklar gibi görünüyor. Şu da var tabii, zaman içinde bu aşırı sağ parti daha farklı alternatif bu söylemleri kullanan adayların da çıkmasıyla bir anlamda merkeze biraz daha yaklaşmış oldu. Öyle bir gayretleri de vardı. Bu Eric Zemmour diye belki ismini duymuşsunuzdur. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde Marine Le Pen'den çok daha sert, daha böyle bayağı söylemler kullanarak, ırkçı söylemler, yabancı söylemler kullanarak belli bir kitleyi yakalamaya başarmıştı. Kendisi de %7'ye yakın bir oy oranını yakaladı. Tabii ikinci tura kalamadı ama bazı insanların gözünde bu söylemler biraz daha normalleşmeye başladı ve Marine Le Pen nispeten normal bir aday haline gelebildi. Ben öyle görüyorum. İsterseniz daha derinine de girebiliriz tabii neler yaşandı.
Şöyle yapalım. Peki sokakta bunun yansıması nasıl? Sokakta insanların geçen seçimlerde %30'larda oy alan bir parti şimdi 40'lara çıkardı. Avrupa'nın genelinde de Macaristan'da da İngiltere'de de son zamanlarda işte Almanya'da da böyle milliyetçi partilerin biraz daha yükselişte olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu yükseliş korkutucu mu? Sokakta bunun izleri var mı?
Yani şöyle söyleyeyim.
Fransa. Siz çok uzun süredir Fransa'dasınız ve insan hakları alanında orada faaliyetler gösteriyorsunuz. Dolayısıyla bu konuyu da yakından takip ediyorsunuz.
Evet. Yani İrfan Bey şöyle söyleyeyim. Tabii ki Marine Le Pen yabancı düşmanı, aşırı sağcı bir söylem kullanıyor. Fakat bu seçimlerin bir numaralı gündem maddesi bu kimlik sorunu, yabancı sorunu değildi. Alım gücünün azalması en başta o. Yani ekonomik sorunlar, enflasyonun yükselmesi, insanların artık eski refahlarında olmaması nispeten, yani geçmişe kıyasla buydu. İşsizlik belki bir ölçüde, yani iyiye doğru gidişler var rakamlarda, verilerde ama o da bir sorun. Ve onun dışında tabii Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, bu da Fransız toplumunu derinden etkiledi. Ve onun beraberinde getirdiği enerji fiyatlarındaki yükselmeler, bunlar ana gündem maddeleriydi. Sonrasında tabii bu yabancılarla ilgili sorun da var, göçmen. Fransa son 3-4 yılda Emmanuel Macron'un Cumhurbaşkanı olduğu dönemde çok ciddi sayıda 2 milyona yakın bildiğim kadarıyla göçmen, mülteci ülkesinde ağırlamaya başladı. Yani Türkiye'den belki kıyaslama yapabiliriz. Türkiye'de şu an nasıl bir ortam var yabancılara karşı? Yabancı derken bu yabancılar aslında Aynı dine mensup, ondan sonra komşu bir ülkeden gelen genelde Suriyeliler ve yine Müslüman olan, belki kültürel olarak farkların olduğu Afganlar. Türkiye'deki ana mülteci kitlesi bunlar ve şu an toplumda ciddi bir yabancı düşmanlığı gelişmeye başladı. Bunu kullanan, evet, yani böyle bir, yani Türkiye'yi düşünelim, Fransa'da yani ve şartlar çok daha farklı Fransa'da.
Nefret objesi bunlar.
Şöyle söyleyeyim, yani gelenler yine aynı ülkelerden, Suriye'den, Afganistan'dan, şimdi Ukrayna'dan da gelmeye başladı. Bunlar kültürel olarak da Fransa'ya hiç uymayan karaktere sahip insanlar. Buna rağmen bence Fransız toplumu sabırlı davranıyor. Bunu belli bir olgunlukla karşılıyor. Ama ister istemez tabii insanlar ekonomik sorunlar da yaşayınca veya kültürel anlamda kendilerini yabancı hissetmeye başlayınca bu aşırı sağ söyleme kendilerini kaptırabiliyorlar. Yani bunu nispeten bir konjonktürel yanı var ama bu bir gerçek. Yani Fransa dönüşüm içinde bir 50 yıl önceki Fransa değil, bir 10-20 yıl önceki Fransa da değil. Yani gerçekten böyle bambaşka bir ülke olmaya doğru gidiyor. Bu tabii biraz da yaşı ilerlemiş Fransızları endişeye sevk ediyor. Yani ülkemizi kaybediyoruz, ne oluyor diye ve kırsalda yaşayanlar. Zaten baktığımız zaman da Marine Le Pen'in bu kırsalda yaşayan, nispeten çok çevresinde yabancıları görmeyen veya yabancılarla çok sınırlı iletişimi olan, onlara da biraz böyle şüpheyle yaklaşan, onlara karşı olumsuz bakış açısı olan insanlardan oy aldığını görüyoruz. Yani bu yabancı düşmanlığı ve ekonomik anlamda sıkıntılar bir araya gelince, yani sadece bu insanların <clears throat> aşırı sağı benimsemesi anlamında değil ama bir protesto olarak Marine Le Pen'e bu 13 milyon küsür insan oy vermiş diyebiliriz. Esasında yani Fransa bu tarz aşırı görüşlerin iktidara gelmemesi için bu iki turlu seçim sistemini getirmiş 5. Cumhuriyet'te. Yani ilk turda şu ana kadar 1958'den bu yana 5. Cumhuriyet var. 60'lardan bu yana seçimler oluyor. Hiç böyle ilk turda %50'den fazlasını alıp da bir aday Cumhurbaşkanı seçilemiyor. Dolayısıyla ne oluyor? İlk turda herkes gönlünden geçen adaylara oyunu veriyor. İkinci turda işte 2002, 2017 ve 2022 bu seçimlerde olduğu gibi daha makul olana karşı toplum birleşiyor. Veya bu aşırı sağ, aşırı aday yoksa biraz daha ortada geçiyor aslında. Yani %47'ye 53 gibi bu tarz oranlarda seçiliyor. Diğer seçimlerle 2002 ile 2017 arasındaki seçimler esasında öyle. Solla sağ arasında kıyasaya bir mücadelenin olduğu, bıçak sırtı sonuçlarının olduğu seçimler oluyor. Ya bu mekanizma aslında bir emniyet subabı gibi bunu sağlıyor. Ama dediğim gibi er ya da geç bu Bu mekanizma aşılacak ve aşırı sağ aday seçilecek gibi. Fakat şunu da söyleyeyim, o seçildiği zaman belki de çok korkulan olmayacak. Şu an Le Pen'in bazı söylemleri dediğim gibi artık çok kullanmıyor. Avrupa Birliği'nden çıkacağız diyordu mesela. Bunu artık doğrudan dile getirmiyor ama biz Avrupa Birliği içinde daha çok Fransız olarak kalacağız. Fransa öncelikli olacak. Kendi çıkarlarımızı savunacağız gibi diyor. Onun dışında diğer yabancı düşmanı, asimilasyon söylemi var ve kamusal alanda başörtüsünün kullanılmamasıyla ilgili söylemini bunu son Cumhurbaşkanlığı Emmanuel Macron'la tartışma programında da dile getirdi. Buna taraftar olduğunu söyledi. Fakat benim tahminim iktidara geldiği zaman bunu belki yapmaya çalışacak, bazı adımlar atmaya çalışacak. Bunu yapamayınca da yapamıyorum gibi bir kendi kitlesine böyle bir yanıt vererek biraz daha makule doğru dönebilir. İster istemez tabii ki politikalar değişecektir. Fransa'nın gittiği yön değişecektir. Fakat biraz daha ilk korkulandan farklı bir Le Pen'le veya aşırı sağla karşı karşıya olabiliriz diye düşünüyorum ben.
Peki şimdi az önce dediniz başörtüsüne kamusal alanda karşı çıkan bir aday ve belki de önümüzdeki seçimlerde, 5 yıl sonraki seçimlerde iktidara gelebilecek bir aday. Türkiye yansımasına bakalım. Şimdi Türkiye'de Perinçek, Doğu Perinçek Le Pen'e destek veriyor.
Evet.
Şimdi Le Pen başörtüsüne bile karşı olan bir isim ama öbür tarafta Doğu Perinçek Afganistan'da da Taliban'ı destekleyen bir adam. Yani değişik ilkeleri olan bir adam. Şu an Doğu Perinçek'in de iktidarla sıkı fıkı olmasını göz önünde bulunduracak olursak Fransa seçimlerinin Türkiye'den bakıldığında nasıl okunması faydalı olur? Türkiye'ye yansımaları nasıl olur?
Yani şu an benim kanaatim, yani iktidar bloğunun arzu ettiği bir sonuç çıkmadı. Bu tabii benim sübjektif bir kanaatim. Benim tahminim Cumhurbaşkanı Erdoğan ve onun koalisyon ortakları bahsettiğiniz gibi Perinçek, Bahçeli ve bildiğimiz bilmediğimiz diğer iktidar ortakları Marine Le Pen gibi bir adayın kazanmasını arzu ederlerdi. Bunu açıktan dile getirmeseler de Marine Le Pen'in kazanmasını arzu ederlerdi bence. Neden? Çünkü öncelikle biraz daha sonuçta böyle otoriter eğilimli, otoriterliğe ve yani demokrasi karşıtı, demokratik değerlere karşı bir lider. O tarz liderlerle çalışma onlar için daha kolay ve Fransa'ya vurmaları belki daha kolay olacaktı. Orada burada sonuçta bir yabancı düşmanı, Müslüman düşmanı bazı politikalar olacaktı ve burada da onu kullanacaktı iktidar bloğu ve oradan kendine oy devşirmeye, taraftar toplamaya çalışacaktı. Bir diğer konu Avrupa Birliği ciddi bir sorun yaşamış olacaktı. Çünkü Avrupa Birliği'nin önemli iki ülkesinden biri Almanya ve Fransa sonuçta. Fransa nükleer güç sahibi tek ülke, yüzölçümü olarak en büyük ülkesi, çok büyük bir ekonomi. Yani böyle bir ülkede aşırı sağın, demokrasiye uzak, demokratik değerlere uzak bir cumhurbaşkanının olması Avrupa Birliği'ni projesini de sıkıntıya sokacaktı ve bunu da yine <laughs> iktidar bloğu kullanacaklardı. Bu yani bence söylemedikleri sonuç bu. Arzu ettikleri aday oydu. İstemedikleri bir sonuç oldu. Macron bildiğimiz üzere zaman zaman tabii tansiyon yükselmişti ilk 5 yıllık görev süresi boyunca Libya ile ilgili, Doğu Akdeniz ile ilgili bazı Türkiye ile çatışmaya düştüğü söylem olarak ve fiziksel olarak da bazı ayrılık noktalarının olduğu bir dönem olmuştu. Ama tabii Macron yine bunları çok fazla tırmandırmamaya çalıştı. Yani Türkiye ile ilgili Erdoğan'ın çok da rahatsız olacağı bir siyasi adım da açıkçası atmadı. Onun dışında Afrika tabii diğer bir rekabet alanı. Türkiye'nin de işte açtığı büyükelçiliklerle, ticari yatırımlarla, oradaki karşılıklı ziyaretlerle, oradaki ülkelerle belli bir nüfuz alanı oluşturmaya çalışıyor. Ama Fransa zaten orayı arka bahçesi olarak görüyor yıllardır, çok uzun zamandır. O anlamda da bir orada rekabet var ama Fransa benim tahminim şu an onu çok fazla endişe verici boyutta görmüyor Afrika'daki bu rekabeti. Ama tabii mutlaka onu takip ediyorlardır ne olacağını. Bunlar devam edecek. Yani bundan sonraki ikinci bu 5 yıllık döneminde de Macron'un zaman zaman tansiyonlar çıkabilir. Macron tabii şöyle bu seçim sürecinde de bunu yaptı. Avrupa Birliği'ni de kendi kampanyasında kullandı. Şu an zaten dönem başkanı. Dönem başkanı olması hasebiyle bazı toplantılarda işte kendisi boy gösteriyor. Avrupa Birliği adına açıklamalar yapıyor. Ukrayna Savaşı'nda da daha çok görünür oldu Fransa. Bu 2-3 ay, 3 ay kadar daha devam edecek bu aktif görüntüsü. Ve onun dışında Avrupa Birliği'nin nimetlerini, avantajlarını çokça kendisi seçim sürecinde bahsetti. Biraz daha Avrupa Birliği'ni arkasına alarak, almaya çalışarak, her zaman bunu başaramıyor Fransa Türkiye'ye karşı. O şekilde Türkiye ile ilişkilerini yürütecek diye ben düşünüyorum. Çok da hani böyle farklı, sürpriz bir gelişme Türkiye-Fransa ilişkilerinde olmayacak. Yani mevcut durum bence devam edecek diye düşünüyorum. Ama diğer ihtimal olsaydı, Le Pen olsaydı çok belli etmeseler de iktidar bloğu sevinecekti ve bundan maksimum azami faydalanmaya çalışacaklardı bence.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Başka eklemek istediğiniz bir husus varsa seçimlere dair onları da alalım. Son sözlerinizi de toparlayalım.
Yok. Yani teşekkürler. Yani şu an benim aklıma gelen hususlar bunlar.
Yani bazı yorumlarda şunu duyuyorum, işte Le Pen'in tabii %42 civarında bir oy almış olması, işte yaklaşık iki Fransızdan biri aşırı sağa oy veriyor gibi yorumlara yol açtığını ben duyuyorum. Bu aslında çok da doğru değil. Dediğim gibi 48 milyon kayıtlı seçmenin şu an 13 milyon küsürünün oyunu almış durumda. Yani bunu bir oranlama yaptığımız zaman hani belki iki kişiden biri değil ama üç kişiden bire yakını vermiş oldu. Ama bunun arkasındaki sebepler de tamam aşırı sağ söylemi kullanan bir adaydı Marine Le Pen ama birçok insan protesto için ekonomik sorunlardan dolayı ve Macron'un biraz daha şehir merkezlerini, Paris'i, biraz daha durumu iyi olanları gözeten bazı politikaları, çevre politikalarını beğenmedikleri için, bunları eleştirdikleri için verdiklerini de ben düşünüyorum. Yani bu 13 milyon küsur Fransızın aşırı sağcı, işte antisemitik, İslamofob olduğunu bence göstermiyor. Bir protesto, bir sıkıntı var. Bu bir gerçek. Gittikçe yükseliyor zaten bu oylar. Ama ya Fransa aşırı sağ teslim olduğu yorumları da bence biraz aşırı olur diye düşünüyorum.
Peki Macron kazandı, çok büyük bir farkla olmasa da kazandı. Söylediğiniz sebeplerden dolayı bir tepki oyları var.
Evet.
Peki Macron mesajı aldı mı sizce?
O mesajı aldığını zaten seçimi kazanmak balkon konuşması diyoruz ya Türkiye'de. O da Eyfel'in önünde Champ de Mars'ta, Mars bahçesinde yaptı konuşmasını. Orada bunu söyledi zaten. Yani burada benim aldığım oylar, kendisi de zaten ilk turda 9.7 milyon oy almıştı. İlk turdaki aldığı oy oranı. Buna bir o kadar daha ekledi yaklaşık. Yani 18 milyona dayandı onun oyları da. Bazı adaylar zaten ikinci turda Macron'a verin diye açıklama yapmışlardı. İlk turda başarılı olamayan adaylar. Mélenchon da üçüncü olan ve iddialı bir rakipti o. Belki ikinci tura kalsa çok daha heyecanlı bir ikinci tur olabilirdi. Olamadı. O da şunu dedi, yani kesinlikle aşırı sağa bizden bir oy bile yok diye. Bunu üstüne basa basa söyledi. Yani gidin Macron'a oy verin demedi ama aşırı sağ bizden oy yok dedi. Ya katılım oranı da düşük olsa da, yani %72 seviyesinde olsa da şunu görüyoruz ki Mélenchon'un seçmeni de büyük ihtimal bazıları gidip yine Macron'a oy verdiler. Onu anlıyoruz. Ve böylece bu 18 milyona yakın seçmene ulaşmış oldu Macron. Bunu kendi hitabında söyledi. Ben farkındayım dedi. Beni sevdiğiniz için vermediniz bazılarınız, aşırı sağ iktidara gelmesin diye verdiniz. Ben bunu biliyorum, bunun farkındayım dedi. Bunu da not etti. Yani belki şimdi zaten Haziran ayında parlamento seçimleri olacak. Yani şu anki hükümet olmayacak. Haziran'dan sonra tekrar yeni bir hükümet ortaya çıkacak. Orada Mélenchon Orayı da hedefliyor. Başbakan olma hedefi var. Yapar yapamaz bilemeyiz. O artık bu önümüzdeki 1-2 aylık süreçteki yapacağı çalışmalara bağlı. Orada çıkacak sonuca göre belki kohabitasyon dediğimiz, yani Cumhurbaşkanıyla hükümetin, yani başbakanın farklı meşreplerden, farklı siyasi akımlardan olması ve birlikte ülkeyi yönetmesi diye bir sistem var Fransa'da. Ona ve o öyle bir sistem veya ona yakın belki farklı görüşlerden bakanların da olduğu bir hükümet modelini Macron benimseyebilir. Çünkü sonuçta o da biliyor ki çok kendine karşı öyle çok yüksek bir destek yok. İlk turda aldığı, yakaladığı oy oranı ortada. İkinci turda da aşırı sağ oy gitmesin diye, aşırı sağ iktidar gelmesin diye insanlar kendisine oy verdi büyük oranda. Yani %58'e yakın aldığı oy esasında biraz onun için aldatıcı. O da bunu dikkate alacaktır, farklı adımlar atacaktır. Bir yandan o yapmaya çalıştığı reformlar, enerji, ekolojiyle ilgili, çevreyle ilgili bazı hedefleri var. Bunu ön plana çıkarıyor. Bunları yapmaya çalışacaktır ama o kendisinden memnun olmayan, o gayrimemnunları da dikkate alacaktır diye ben düşünüyorum.
Peki Macron zaferi sonrası sokaklarda insanlar uzun konvoylar oluşturdular mı? Coşku, havai fişekler atıldı mı?
Yok, yani genel anlamda benim gördüğüm zaten baştan sona, yani bütün bu seçim kampanyası süreci coşkusuz, sönük geçti. Zaten Türkiye'deki gibi olmuyor. Yani her tarafta flamalar, bayraklar, mitingler, öyle bir seçim ortamı olmuyor Fransa'da ama bu normalden de bence biraz daha sönüktü. İnsanlarda bir ümitsizlik de var. Yani sistemi çok fazla değiştiremeyeceklerini düşünüyorlar. 12 tane aday vardı ilk turda. Hiçbiri bunların belki insanlara hitap edemiyor. Yani bazıları <clears throat> hiçbir adayda kendini göremiyor. Bu da tabii katılım oranlarına zaten yansıyor. Ciddi bir yani yine Avrupa genelinde belki yüksek olabilir birçok ülkeye göre ama %70 küsürlerde bir katılım oranı oluyor. Yani en az %20 sandığa gitmiyor. Son olarak da yani bu coşku ve konvoylar, destek konvoyları, bir bayram havası bu yok. Onun tam tersi protestolar var aslında. İlk turdan sonra Sorbonne'daki öğrenciler protesto ettiler. Yani siyasi sistemi protesto ediyorlar aslında. Yani yapacak bir şey de yok aslında. Halkın iradesi bu şekilde.
Peki Sorbonne'un kapısına bir kilit vurma imkanı olmuyor mu Fransa'da?
Yani aslında yok, şöyle ona benzer bir şey yaptılar. Dışarıdan eğitim yapacağız dediler. Kapattılar. Madem siz zapt ediyorsunuz üniversiteyi, online eğitim yapacağız bir süre dediler. Ve bunu da tabii protesto ediyorlar. Yani niye öyle yapıyorsunuz? Biz işte böyle bir protesto yapmak istiyorduk diye. Yani tabii bu gençlerin bir protesto şekli. Aslında onlar bir şey anlatmaya çalışıyor. Yani biz bu gidişattan memnun değiliz diye. Onun dışında yine Paris'te farklı mekanlarda, meydanlarda dün akşam ufak tefek polisle arbedelerin olduğu ekranlara yansıdı. Yani protesto. Yani bu Macron'u eleştiriyorlar. Tabii ya bunun cevabı nedir, ne yapalım deyince bunun da tam bir cevabı yok ama mesela şöyle söyleyeyim. Esasında bu 400 bin oy farkla ikinci tura kalamayan Mélenchon, Jean-Luc Mélenchon aşırı sol aday. Bu biraz daha farklıydı. Bu diyordu ki ben 6. Cumhuriyeti kuracağım diyordu. Şu an Fransa 5. Cumhuriyet. Yani Fransa Anayasası'nda köklü değişiklikler yaptığı zaman farklı bir cumhuriyete geçtiğini düşünüyor. Yani 6. Cumhuriyet, yani toptan bu siyasi düzeni, sistemi değiştirecek adımlar atmayı vaat ediyordu Mélenchon. Mesela o belki bir Fransa için farklı bir durum ortaya çıkarabilirdi. Ama bunu söyleyen iddialı başka bir aday esasında yok. Yani bir sonraki seçimlerde aşırı sağ ihtimal olduğu gibi bu tarz sistemi kökten değiştirmeyi hedefleyen güçlü, dişli adaylar çıkarsa onların da şansı olabilir. Yani Fransa'da genel anlamda bu siyasi sistemden bir memnuniyetsizlik var. O bir gerçek. O tabii nereye gider onu gözlemlemek lazım. Şu an için ufak tefek protestolar var. Bir arada malum sarı yelek protestoları olmuştu bu Covid öncesinde. Sonrasında o da dindi. 2 yıl zaten bir ciddi Covid kriziyle karşı karşıya kalındı. Önümüzdeki dönemi takip etmek lazım. Mevcut durum bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Eski diplomat Rumi Ünal'la Macron'un zafer kazandığı, Le Pen'in kendince zafer olarak tanımladığı, büyük bir başarı elde ettiği seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimini Fransa geride bıraktı.
Güzel.
Onları konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.